Anne, ben çok acıktım.
Oğlum hiç erzağımız kalmadı. Baban da çalışmaya inanmadığını söylüyor. Bu yüzden 5 kuruşsuz kaldık.
Bence çalışmak diye bir şey yok. Tamamen batıl inanç. Hatta batılı bir inanç. Bizde öyle bir şey yok.
Bunun açlıktan beyni yandı iyice.
Sabri, görmüyor musun halimizi? Git pazara şu öküzü sat bari. Para falan gelsin bir yerden.
Bence anneannemi satın gitsin ya. Öküzün muhabbeti var en azından.
Ulan sadece bağırıp duruyor, ne muhabbeti?
Sen onu anlamıyorsun. Onunla aramızda özel bir bağ var. Değil mi öküzcüm?
Durun ya, bunu satalım. Kaliteli bir şeye benziyor. Kesin çok paradır bu.
Aa, saçmalamayın ya. Cook Plus Fast Mix mikser satılır mı hiç? Tamam kaliteli ama o kadar da deli gibi de pahalı değil zaten. Gayet uygun da alırken öyle hatırlıyorum. Ben onunla kek yapıyorum arkadaşlarıma. Kek yemeden nasıl gıybet yapabiliriz?
Ben de çiğneyemediğim sebze meyveyi bununla yoğurda karıştırıp yiyorum.
Evdeki her şeyi satın. Ama buna elleşmeyin sakın. Can kurtaran ya bu.
Anneannemi satın gitsin.
Ulan anneanne satılır mı hiç?
Abla böylesini görmemişsindir abla. Gel vatandaş gel. Çeyizlik sandık burada.
Ne kadar bu sandık?
Dur teyze, o değil, onu elleme.
Ay, böyle çeyiz sandığı mı olur canım? Ay.
Teyze ne yaptın ya? Dark Souls sandığıydı o.
Abi yapma, çok az veriyorsun sen de.
Ölücü abi bunlar, ölücü.
Ya birader, bu yaşlıların ikinci el piyasası ölü diyorum. Hatta bak bunlar komple ölü. Elimde kalıyor, satamıyorum.
Tamam tamam, iyi neyse ver. Neyse ne.
Al abiciğim, hayrını gör. Teyze gel sen de.
Eyvallah, hadi kolay gelsin.
Ulan Sabri, öbür dünyada iki elim yakanda olacak.
Dürdane Hanım, ne derler bilirsin. Komşunun tavuğunu öpen kendi karısına karşı soğuk davranır.
Ne alaka ulan?
Ya ben bir şey soracağım. Bu zırhlar ne kadar işe yarıyor? Baksana her tarafın cıbı cıbı.
Denemek ister misin? Bu kılıçla buralarıma vurmanı istiyorum.
Ha, nereye ne?
Buralarıma işte.
Ay, level'ım yükseliyor galiba.
Zeki ne yapıyorsun lan? Yürü gidiyoruz.
Şşt, hey. Şşt, hey. Gelin bakayım. Elimdeki bu değişik şeyle ilgilenir miydiniz?
Sümük mü?
Hayır lan. Diğer elimdekiyle.
İşte bununla.
Bu ne lan?
Bunlar sihirli çiğ köfte tohumları.
Kim sinirlendirdi bu köfteleri?
Sinirli değil lan. Sihirli, sihirli. Bu çiğ köfte tohumlarını toprağa gömerseniz muhteşem sihirli bir takım şeyler olacaktır.
Vay canına. Hemen almalıyız bunu. Kaç para bu, kaç para?
Ya abi saçmalama. Bu yaptığın hareket kafesine çocuk düştü diye vurulan goril kadar gereksiz.
Aa!
Lan. Git oğlum git. Git lan buradan. Lan. Alın lan şunu. Dikkat edin lan çoluğunuza çocuğunuza. Başımı belaya sokacaklar ya.
Ay yine düşürdük çocuğu İrfan.
Aa!
Bırak. Çabuk indir çocuğu.
Bırak.
Bırak.
İndir çocuğu bırak.
Bırak diyorum.
Yukarı.
Durun lan durun. Bir şey yapmıyorum.
Bıçağı var, bıçağı var. Ateş edin.
Lan ne bıçağı? Lan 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 lan. Ananı sikeyim.
Oh be. Az kalsın çocuğu bıçaklayacaktı.
Ya Sabri sen beni deli mi edeceksin? Bütün paramızı bu gereksiz şeylere mi harcadın?
Olur mu ya? Bir tane de Sinan Akçıl oyuncağı aldım.
Ay yeter artık Sabri, atıyorum bunları da. Ay gidip alan olursa vallahi kafasını kırarım. Ay, ay sinirim bozuldu vallahi.
Ana o ne? Her tarafta dev salatalıklar var.
Kızım salak mısın? Gözünde salatayla uyumuşsun.
Ha, evet. Anam o ne? Her tarafta dev marullar var.
Bunda haklısın işte. Ne olmuş ya buraya?
Oha! Her yerde çıplak kadınlar var.
Oğlum salak mısın? Kafanda erotik dergiyle uyuyakalmışsın. Nasıl yapıştırdın lan onu oraya?
Ha, pardon ya.
Al işte bakın, satıcı haklıymış. Bu sihirli bir şey.
Baba bunlar marul galiba.
Ha, yeni bir şey bu. Hemen tırmanayım. Sonuçta kediyim. Miyav.
Yürü Zeki, biz de gidelim. Bakalım ne varmış.
Ay Sabri başınıza bir şey gelmesin.
Sen de bir sus kadın ya. Hep aynı laflar. Kocacığım dikkat et. Oğlum ne yapıyorsun? Kızım salak mısın? Ay anne dursana. Azıcık yaratıcı ol be kadın. Kendine bir şeyler kat. Değişmeyen tek şey değişimin karısıdır.
Aşk olsun Sabri.
Hala konuşuyor ya. Boşayacağım bunu da yeminle.
Oley be! Tramvaya gireceğim.
Ne tramvayı lan? Ne diyorsun?
Oo, o ne be?
Ne oldu lan? Niye durduk?
Yukarıda etek var abi.
Oh, upskirt.
O ne lan? Dırrık lan bu.
Ay sapık var, yetişin komşular.
Ne vuruyorsun lan?
Sen kimsin be adam?
Ben İskoçyalıyım. Gayda çıra oynamaya geldim.
Gayda çıra mı?
La balla la balla la balla. Kası karası sevimli pırtlar. Ay, ay pardon. Sesli düşündüm bir an. Siz bana bakmayın. Bakmayın dedim. Bakmasanıza lan. Biri bakarken işi yemiyorum.
Lan deli misin nesin? Çekil yolumuzdan.
O bıyıklar bende olsa bütün gün ayran içerdim be. Değerini bil abi.
Lan geç şuradan.
Oo!
Oo, bulutlara geldik yahu.
Vay canına! Bulut sistemi böyle çalışıyor demek ki. Ünlülerin çıplak fotoğraflarını nereye koyuyorlar acaba?
Bakın bakın. İleride şato gibi bir şey var. Yürüyün bakalım.